Eğer sihirli sözleri ezberlemiş ve duaları da öğrenmişlerse bu bölgede donmadan ilerleyebileceklerdi. 4. ve 5. bölgede Menfis'in eski ölüm tanrısı Sokaris kol geziyordu ve onun karanlık mağaralarında yaşanan olayları Ra bile göremiyordu. 6. bölgede beş başlı yılanlar ve ellerinde bıçaklar taşıyan kanatlı varlıklar vardı. Bu bölgeden geçmek için de yine belli bir takım duaları ezberlemiş olmak ve lazım gelen materyallerle dine uygun bir şekilde gömülmüş olmak gerekiyordu. 7. bölge ise kafaları kesilmiş hayvanlar ve kötü ruhlarla doluydu. Bu böyle gidiyor ve iki farklı tercüme var. Bu tercümelerden bir tanesine bakıldığında 6. bölgeden sonra yargı salonlarına ulaşıldığı ve ondan sonra başka bir azap çekmek zorunda kalmadığınız yazıyor.